Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte soğuk espriler videosu çekiyoruz.
Soğuk espriler.
Yani gülmeme challenge çekiyoruz.
Ağzımız su doluyken öbürümüz de soğuk espriler yapacak.
Ve biz de gülmemeye çalışacağız. Evet.
Evet, ağzımız su doluyken bir kere.
Evet, kısacası oyun böyle yani.
Bir
Gerçekten çok soğuk espriler, harika espriler hazırladım ben kesinlikle.
ya. Asıl sen benimkileri görsen resmen site bitti, site site.
Hadi başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Ay pardon. Evet başlayalım.
O zaman videomuza geçelim arkadaşlar.
Geçelim.
Şimdi oyunumuza başlıyoruz. İstersen sen başla, istesen ben başlayayım, istesen de taş kağıt makas yapalım.
Ve C şıkkı taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Bu sefer ben kazandım.
Ya!
Her seferinde Esma taş yapıyor, bunu fark ettim ben. Bu video çekerken hep bunu fark ettim. Ben de her seferinde makas yapıyordum.
<laughs> O yüzden kaybediyordun zaten.
Evet, suyu Esma içiyor şimdi. İç, iç suyu, iç.
Ay.
<clears throat> Esma suyu iç. Evet. Kağıda bakın kocaman. 10 tane yazdım soğuk espri. Kaç tane artık sarsa. Sence Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir? Terzi. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Yani Esma güldü. İlk şeyi kaybetti. Hadi ben de.
Gülesim geldi. Evet.
Pardon, ben içiyorum.
Ha doğru, pardon ya, karıştırdım. Evet. En güzel yemek yapan Ceren hangisidir?
Hı?
En güzel yemek yapan Ceren hangisidir?
Hı hı.
Tencere. Almadı değil mi ya?
Hı.
Beğenmedi bunu.
Komik değildi.
Ha bunu şuraya yazalım.
Bence komik değildi.
Yazalım şuraya.
Yazalım.
Ha tamam.
İç.
Ay korkuyorum. Su lütfen bana uğur getir.
Ya kağıt da ıslanmış ya. Ben ne yapayım seni şimdi Esma? Şimdi bu espriyi anlamayabilirsin. Ama yine de ben bir yapayım dedim. Belki anlarsın. İneklerin sevmediği element hangisidir?
Hı hı.
Azot. Az ot. Otaz yani. Ya neden anlamıyorsun bu espriyi? <gasps> Allah'ım. Anladın mı espriyi?
Hayır.
Bak şimdi. İneklerin sevmediği element diyor. İnekler otu sever ya. Az otu sevmezler. Otu az olanı sevmezler. Ot az sevmezler yani.
Bu bir bilgi mi yoksa soğuk espri mi?
<laughs> Son kez.
Bana daha çok bilgi gibi geldi. Bilgi mi soğuk espri mi acaba? Evet ben soruyorum. Hadi.
Anladın mı? Element. Azot diye bir element var bir de.
Ha anladım anladım ha. Al iç al.
<laughs> Ne yapıyor?
Hı. Evet şimdi diyoruz. <laughs> Hiç suyu bitirme. <laughs> Yemeği... Ay gülmeyeyim şimdi yüzüme su istemiyorum. Yemeğin suyuna kim bandı?
Hı?
Yemeğin suyuna kim bandı?
Hı.
Koli bandı. <laughs> Koli bandı. Komik değil miydi? Arada su var mı? Ha varmış.
İşte.
Ha.
Bence komik değildi.
Su.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Dur dur kanka.
Lan kağıtları değiştirmek devi.
Tamam ya.
Allah Allah, hadi.
Seninki seninki.
Kimdeydi sıra?
Ay kimdeydi ya?
En son ben yaptım, sen de.
Ha doğru tamam.
İç suyu.
Ha ben şimdi. Su çok su.
Hadi yapıyorum espriyi. Bir espri patlatacağım şimdi sana. Bu gece, pardon hadi bunu yapmayacağım, başka yapacağım. Erkek ata ne denir?
Hı.
Bayat. <laughs> Bayat. Ya neden ya? Neden?
<laughs>
Ya neden üstüme yapıyorsun?
Bir dakika. Ben de alırım. Böyle.
İçiyorum.
Geç geç. Ay. Kağıdın komplesi olmuş. <laughs> Anlamıyorum seni, anlamıyorum. Bak buna güleceksin sanırım. Evet. <laughs> Soruyu sorma işte.
Kusura bakma vallahi. Ya gülmeyeceksin işte. Espri öncesi güldüğün için.
Ya Rabbim ya.
Kusura bakma, bilerek yapmadım.
Yok bilerek yap istersen.
Güldürmeseydin sen de. Aa, benim suçum mu?
Sen suçu, sen pişirsin suyu. Git al artık. Yani artık bugün banyo yapacaktım da sen ablamın sayesinde yapmayacağım. Daha sonra <laughs> tamam. <laughs> Ay tamam hadi. Videoyu çekemiyoruz. Örümcek adam atamıyormuş. Neden? Çünkü ağ bağlantısı kopmuş.
<laughs>
Artık. Daha yeni sildim.
Evet arkadaşlar, devam. <laughs>
Aynen edelim.
Esma bayağı duş aldı ben.
Yani komple yıkandım sayılabilir.
<laughs> Evet, kimdeydi sıra? En son sen yaptın, ben yapacağım espriyi.
Ha.
İç.
Hı?
Evet, çok komik bir espri yapmak istiyorum. Heh. Tuvaletteki ona ne denir?
Hı?
Sifon. Ya, ya, ya neden ya neden? Allah'ım her seferinde gülme. Evet, devam ediyoruz şimdi.
Sıra bende, ben soruyorum. Artık yani ıslanmış bir şekilde ne kadar olacaksa. Evet, iç suyunu. Yaş ağzında kalsın. Siviller hangi dili konuşuyor? Sivilce. <laughs> Sakın. Sakın. Sakın diye bak, sakın sakın sakın.
Ya.
Allah. Ben direkt.
<laughs> Duş aldı Esma.
Buyur.
Duş duş duş.
Evet.
Ben de. Yalnız kağıtlarımız da ıslandı gerçekten. Şimdi Cem'in sana <laughs> espri yapıyordum o zaman. Cem'in sana selamı var. Sivil Cem. <laughs> Ya bu komik espri, neden gülmüyorsun?
Tanıdık bir espri de ondan.
Ha evet, sen biliyordun değil mi bu espriyi?
Yok, bilmiyordum ya. Biliyordum.
Öf hadi tamam, ben içiyorum.
İç bakalım. Hay. Evet, soruyorum. Beşincide mi kaldık? <coughs> Evet. Hiç bozuk param var mı? Yok, çünkü hepsini tamir ettim. Sakın. Gerçekten lütfen lütfen lütfen. Ah dünya var.
İlk de bir gülesim geldi böyle. <laughs> Sonra dedim tut Elif kendini tut dedim.
<laughs> Aynen. Yoksa eksiği alırdım vallahi.
Tuttum. Evet. Azıcık gitti su ama.
Sayılır mı?
Hayır, sayılmaz bence.
Zaten bana da gelmemişti ya.
Hı hı.
Gelse ben sana diyeceğim ki.
Hadi. Masada hangi örtü kullanılmaz?
Hı hı.
Bitki örtüsü.
<laughs> Bitker.
Neden? Yüzüme suyu fırlatıp fırlatıp duruyorsun. Allah'ım. En çok ıslanan ben oldum bu videoda.
Aa! Bir sana bak, bir de bana bak.
Evet ya.
Bana bak ne kadar ıslanmışım.
İkimiz de ıslandık şimdi yani. Doğru.
Aynen, eşit olun.
Kimde sıra? Arkadaşlar şimdi son esprilerimizi yapacağız.
Evet.
Evet öyle. O yüzden güzel espri seç bence.
Tamam, hemen seçiyorum.
Ben de hemen bakıyorum.
Ay ters tuttum.
Da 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 da.
Buldum.
Buldum.
İlk ben sorayım.
Tamam sen söyle. Zaten en son sende kalmıştık.
Buyur.
Susuz gülmeme yarışı olmaz. Evet. Bir taksi çevirdim hala dönüyor. Ya Allah ya. Ya Rabbim ya Resulallah.
Hadi hadi iç suyunu.
Evet hadi. İçelim artık.
En çok Esma ıslandı bence. Ben de tişörtümde falan hiç ıslaklık yok. Yüzümde de öyle. Benim sadece <laughs> taytımda ıslaklık var, o kadar.
Benim her tarafımda ıslaklık var. Yüzümde de, üstümde de, altımda da her yerde ıslaklık var.
Hadi ben söylüyorum. Şu ikisi arasında kaldım. Hangisini söylesem? Şunu söyleyeceğim. En güzel çay hangi dağda içilir? Çay bardağında.
<laughs> Çay vardı.
Daha lafımı bitirmedim lan.
Ama güzel bir espri.
Biliyor muydun bu espriyi?
Evet. O yüzden zaten direkt sen sözünü bekledim.
Ben de diyorum daha lafımı bitirmedim. Bu neye gülüyor böyle?
Çay mı?
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz bitti.
Evet.
Bir tane tablo hazırlamıştık arkadaşlar. Tabloya şöyle göstereyim.
Bir dakika.
Eğer gözükmüyorsa eğer söyleyeyim. Ben 4 tanesine gülmemişim. Zaten 6 tane espri yapmıştık. 4 tanesine gülmemişim. Sadece 2 tanesine gülmüşüm. Esma ise 4 tanesine 4 tanesine gülmüş, 2 tanesine gülmemiş.
Evet, ben bir daha da ben göstereyim istersen.
Evet.
Şöyle bir dakika göstereyim. Görünüyor mu? Heh, evet görünüyor.
Tamam. Böyle tabloda arkadaşlar.
Evet.
Oyunumuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.